Halil TEKER 1988 ile 1999 yılları arasında Karabük Merkez ilçemizde veteriner sağlık teknisyeni olarak görev yapan Halil TEKER, 1950 Edirne Keşan doğumludur. İstanbul Selimiye Hayvan Sağlık Meslek Lisesi'ni bitiren TEKER, 30 Ekim 1969 tarihinde meslek hayatına başladı. Isparta, Kırklareli ve Devrek'te görev yaptı. 24 Ekim 1988 yılında biricik oğlu Suphi'nin eğitim mazereti sebebiyle Karabük'e tayin oldu. Karabüklüler onu, o da Karabüklüleri çok sevdi. Hayvancılığın yoğun olarak son dönemlerini yaşadığı dönemde görev yaptığı ilimizde suni tohumlama çalışmalarında başarılı olarak aktif rol aldı. Müyesser Hanımefendi ile evli olup biri kız biri erkek iki çocuk babası olan Halil TEKER 50 yaşında vefat etmiştir.